Merhaba, ben Nur Sakallı. Yaklaşık 13 yıl önce hayatımı değiştirdim. Doğum konusunda çalışmaya başladım. Bir doğum profesyoneli oldum. Bebeklerin doğumuna katılıyorum. Varoluşun bu kadar ham bir anında olmak benim için büyük bir onur. Çok şey öğreniyorum. Yaptığım her şey o zamandan beri bana şifa veren her şeyi eğitim olarak alıyorum, öğreniyorum ve bunları paylaşıyorum. O yüzden çok şanslı biri olarak da görüyorum kendimi. Yıllarca hayatın amacını aradım. Şimdi hayatın amacını yaratarak bulmuş sayıyorum kendimi. Yani onu her gün yaratıyorum. Hayatın başlangıcına ışık tutarak, oraya bir ışık getirerek hayatımın amacını gerçekleştirdiğime inanıyorum. Yapacak daha çok şey var belki. Ama burası benim için çok değerli bir yer. Buradan çok şifalandım ve buradan çok öğrendim. Onları paylaşıyorum. Doğuma hazırlık eğitmeni olarak yıllardır bebek bekleyen ailelere eğitimler veriyorum, atölye çalışmaları yapıyorum, danışmanlık veriyorum. Aynı zamanda bir doğum destekçisi olarak, doula olarak doğumlara katılıyorum. Bütün doğum sürecinde annelerin yanında oluyorum. Bu kalbimi çok büyüten bir yer. Üzerinde <laughs> günlerce konuşabilirim. Aynı zamanda gerçeği merak ediyorum. Hayatta yolumu öyle bir yerde görüyorum. Gerçekliğimi, sadece benim algımın ötesindeki gerçekliği de merak ediyorum. Bunu hep merak ettim. Kendimi bildim bileli. Hep bu hayatın ne olduğuna dair, neyin gerçek olduğuna dair arayışım devam etti. Ve bu yolculukla birlikte iyice şekillendi. Tamamen yönüm oradan geçiyor. Meditasyon eğitimleri, meditasyon pratikleri, meditasyon kampları hem katılıyorum hem düzenliyorum. Bu platformda sizinle bu meditasyon çalışmalarından bir tanesini paylaşacağım aynı zamanda. Benim en sevdiklerimden biri. Onunla ilgili minik bir video daha var, onu seyredebilirsiniz. Bunlar da işimin bir parçası. Yaptığım her çalışmaya, eğitime, seansa bunların hepsini katıyorum. Yaklaşık 13 yıldır doğumla çalışıyorum. 2015'ten beri de somatik deneyimleme temelli seanslar veriyorum. Atölye çalışmaları yapıyorum, grup çalışmaları yapıyorum.
duygusal kapasiteyi geliştirme, stres çözümleme, travma çözümleme gibi konularda beden temelli terapilerle çalışıyorum. Yaptığım her şeyin böylece birbirine bağlandığını seziyorum. Yani hayatın başlangıcı ile ilgili yaptığım şeyler, meditasyon çalışmaları, somatik deneyimlemenin etrafında her şey beni bedensel deneyimimiz üzerinden daha aşkın deneyimlere ulaşmaya ve potansiyelimizi gerçekleştirmeye doğru bir yeri merak ettiriyor. O da benim hep merak ettiğim gerçek nedir sorusuna her gün yeni bir alan ve cevap bulmamı sağlıyor. O yüzden yaptığım işlerden çok büyük zevk alıyorum. Çok değerli hocalarım oldu bu yolda. Her birinin kalbimde çok yeri var. Aynı zamanda doğumuna katıldığım ve gözlerine ilk kez baktığım bütün bebeklerin kalbimi açma, zihnimi açma konusunda bana çok büyük destekleri var. Hamilelik süreçlerinde, doğum süreçlerinde ellerinden tuttuğum kadınların bana o onuru bağışlayan, bu kadar derin bir geçişte yanlarında durmama izin veren, o değerli deneyimi benimle paylaşan kadınlara sonsuz teşekkürüm var. Onlardan çok şey öğrendim. Bütün öğrendiklerimin çoğu oradan zaten. Ve atölye çalışmalarında, eğitimlerde bana katılan, benimle çalışan çoğunluğu kadın, çok azı erkek, o yolculuğu paylaştığım insanlar var. Onlarla da birlikte karşılıklı çok şey öğrendik. Hepsine hepsine minnet doluyum. Burada bütün bunlardan derlediğim tecrübeyi sizlerle paylaşmak bir keyif. Bu oluşumda sizlerle yıllardır deneyimlediğim, öğrendiğim, paylaştığım ve oradan süzdüğüm bilinçli doğum çalışmasını paylaşacağım. Ve çok derin bir meditatif terapi olan beden zihin dengeleme çalışmasını paylaşacağım. Görüşmek üzere.